Selam dostlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. En çok satan cep telefonları serisi tüm hızıyla devam etmektedir. Bu videomuza ise yedi yüz elli T L ile bin T L arasında en çok satılan telefonları listeledim ve sizlere sundum arkadaşlar. Bununla ilgili güzel bir video olduğunu umut ediyorum. İzlemenizi de tavsiye ediyorum dostlar. Videomuz, buradaki listemiz Haziran ve öncesi için geçerlidir gençler. Hızlı bir şekilde İlk telefonumuzdan başlayalım. Vestel Venüs Go sekiz gigabaytlık cep telefonu, beş megapiksel ön kamerası, sekiz gigabaytlık dahili hafızası var, bir gigabaytlık RAM'i var, iki bin üç yüz elli miliamperlik pilini görüyoruz. beş inçlik ekranı var ve sekiz megapiksellik arka kamerası var. Sol görselde de yan tarafta gördüğünüz gibi flash'ı da mevcuttur. bir nokta üç gigahertzlik dört çekirdek işlemcisini görüyoruz. Fiyatı yedi yüz seksen dokuz Türk Lirası olarak gördüm. İnternetten aldığım fiyat bu. Ancak Vestel telefon alacak arkadaşlara önerim, önceki telefon kamera şeyde de videolarımda da söylediğim gibi Vestel videolarında Vestel için resmi Vestel'in sayfasına bakmanızı öneririm. Ee, iyi bir indirimlerde olabiliyor ara sıra. Evet, ikinci telefonumuz Nokia serisinden Nokia iki arkadaşlar. Eski Nokia kalmadı ancak tabii ki Nokia'da olabildiğince cep telefonu üretmektedir ve piyasaya sunmaktadır. Evet, kamerası olarak beş megapiksellik selfie kamerasını görüyoruz. sekiz gigabaytlık hafızası var. bir gigabaytlık RAM'i var. dört bin yüz miliamperlik yüksek bir pilin olduğunu görüyoruz. beş inçlik ekranı görüyoruz gençler. sekiz megapiksellik kamera çözünürlüğüyle karşımıza çıkmaktadır. Fiyatı ise sekiz yüz Türk Lirası. Görselde gördüğünüz gibi sol tarafta üstte kamera, altta flash'ını görüyoruz gençler. Gayet de güzel şık duran bir telefon. Evet, diğer telefonumuza geçiyoruz. Samsung i dokuz bin üç yüz Galaxy S üç telefonu. Bu telefonu ilk çıktığı zamandaki piyasayı biliyorum. Gayet yüksek fiyatlara vardı. Biz de bir gün bu telefonları kullanabilir miyiz diye içimize söyleniyorduk. Evet, şu anda fiyatı gayet uygun. İsteyenler alabilir mi? Artık onu bilmiyorum. Alabilir ancak al-, alırlar mı? Çünkü teknoloji ilerledikçe işte oyun oynama isteği, daha güçlü görselli olsun, daha güçlü işlemci olsun diyorsanız fiyatlar da tabii ki ona göre yüksek olur. Benim buradaki sıralamam gayet güzel bir şekilde WhatsApp, internette kullanın. İşte Facebook, Twitter, Instagram rahatla kullanın, fotoğraf çekin, video çekin. Klasik ve ucuz bu fiyata alınabilecek seriler diyoruz. Evet, Samsung'da geçiyoruz ve on altı gigabaytlık hafızasının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. bir gigabaytlık RAM'i var. dört nokta sekiz inçlik ekran boyutunu görüyoruz. sekiz megapiksellik arka kamerası var. Sol görselde gördüğünüz üzere ortada kameraya koymuşlar. Yanına flash, diğer yanına da mikrofonu koymuşlar. İşlemci olarak bir nokta dört gigahertzlik dört çekirdekli ek işlemci olarak karşımıza gelmektedir. sekiz yüz kırk dokuz Türk Lirası fiyatı.
Evet, yine bir Vestel daha. Vestel Venüs E üç telefon çok tutulanlar arasında, çok satılanlar arasında sıralamadaki listemizi, listemizi yerimiz, yerini almıştır. Evet, beş megapiksellik bir selfie kamerasını görüyoruz. on altı gigabaytlık dahili hafızası var. iki gigabaytlık RAM'i var dostlar. iki bin beş yüz miliamperlik pili var ki pili bana düşük geldi. beş mili, beş inçlik ekranını görüyoruz köşeden köşeye. sekiz megapiksellik kamerası var. Sol görselde yan tarafında flash'ın olduğunu görüyoruz. bir nokta yirmi beş gigahertzlik dört çekirdek var. İşlemcisi ufak geldi. Fiyatı ise sekiz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Vestel'in resmi sitesinde mutlaka alacak kişiler oraya da baksın. Evet, reeder P on üç Blue. Evet, yeni seri cep telefonlarını andırıyor ki zaten dizayn olarak aynen o şekilde karşımıza gelmektedir. Pek duyulan bir marka değildir gençler. beş megapiksellik çeltikli yani damla şeklinde ön kamerasını görüyoruz. on altı gigabaytlık dahili hafızası var. üç gigabaytlık RAM'i var dostlar. dört bin seksen miliamperlik iyi bir pili var. altı nokta sıfır sekizlik geniş bir, e, inçlik ekranı görüyoruz köşeden köşeye. sekiz megapiksellik kamerasını görüyoruz. Ancak dostlar ben bu bilgileri satın alma sitelerinden, e, internetten bunları edindim. Ancak ben bu görselde gördüğünüz gibi altlı üstü iki kamera görüyorum. En altta da flash'ını görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta şöyle gösteriyorum mouse'un kursoruyla iki kamerası var ve flash'ı var. Ortada ise bir parmak okuyucusu var. Ancak burada sadece bir kameranın olduğunu görüyoruz. Alacak arkadaşlar iyi araştırsın, teyidini yaptırsınlar ve evet, geriye döndük. İşlemcisi ise iki sıfır gigahertzlik quad core dört çekirdekli güçlü bir işlemci olduğunu görüyoruz. Fiyatı ise dokuz yüz on dokuz T L. Tecno Spark dört Lite otuz iki gigabayt duymuş bir telefon değildir. Ancak çok satılanlar arasında listedeki yerini almıştır dostlar. sekiz megapiksellik ön kamerası çeltikli, otuz ikilik dahil hafızası var, güçlü bir hafızası var. iki gigabaytlık RAM'i var. İdare ediyor mudur bilemiyorum. dört bin miliamperlik iyi bir pili var. Ancak arkadaşlar altı nokta beşlik ekranda geniş, ön kamerası ise sekiz megapiksel. Evet, bir tane kamera var. Alt tarafta ise flash'ını görüyoruz. Orta tarafta ise parmak okuyucusunu görüyoruz. bir nokta sekiz gigahertzlik dört çekirdekli ek işlemcisinin olduğunda görüyoruz dostlar. Gayet de güçlü bir işlemci olduğunda karşımıza çıkmaktadır. Bu telefon ise dediğim gibi çok satılanlar arasında yerini almıştır. dokuz yüz kırk dokuz T L, dokuz yüz elli T L olarak piyasada şu an için fiyatı budur. Doların ülkemizdeki değişkenliği ve stokların değişkenliği olarak ise bir de yeni teknoloji Yeni modellerin çıkmasıyla fiyatlarda değişiklik gösteriyor. Artabiliyor, düşebiliyor. O yüzden bilginiz olsun dostlar. Alcatel A beş led evet karşımıza geldi. Alcatel aslında köklü bir e, iletişim firması, markası. beş megapiksellik ön kamerası, on altılık dahili hafızası, iki gigabaytlık RAM'i var, iki bin sekiz yüz miliamperlik pili var, beş nokta iki inçlik ekranı görüyoruz, sekiz megapiksellik kamerası var, sol tarafta yanında flash'ı var. bir nokta üç gigahertzlik octa-core var. Yalnız fiyatı dokuz yüz seksen dokuz. Neden bu kadar yüksek bir fiyat olduğunda herhalde muhtemelen maliyetleri e, dolayısıyla olabilir. Çünkü yani fiyatı bana yüksek geldi açıkçası. Belki de fiyatlar internette daha uygundur. Araştırmak gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, o Honor yedi S on altı gigabaytlık telefon. Burada bu da çok satılanlar arasında yerini aldı. beş megapiksellik ön kamerası, on altılık dahili hafızası var, iki gigabaytlık RAM'i var, üç bin yirmilik pili var, beş nokta kırk beşlik ekranı var, on üç megapiksellik arka kamerası var, yan tarafta flash'ı var. bir nokta beş gigahertzlik dört çekirdekli işlemcisine sahip, fiyat ise dokuz yüz doksan beş Türk Lirası olarak listedeki yerini almıştır arkadaşlar. Evet, Alcatel'in yeni bir serisi daha, Alcatel bir diye geçiyor. Geçen sene piyasaya sunulmuş iki sıfır yani iki megapiksellik ön kamerası görüyoruz. Dahili sekiz gigabaytlık hafızası var. bir gigabaytlık RAM var. iki bin miliamperlik düşük bir pili görüyoruz. beş inçlik ekran boyutu, beş megapiksellik kamerası var ve altta da flash'ını görüyoruz. Fiyat ise dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası olarak listedeki yerini almıştır arkadaşlar. Ben sizlere her zaman söylüyorum arkadaşlar, her serimde de söylüyorum. Bu karşılaştırma, listeleme olarak fazla araştırma yapamıyorum. Çünkü yapamıyorum değil, fazla araştırma yaptığım zaman bunu videoma tut, dökmeye kalkarsam bu video izlenmez, çok fazla bir süre tutar. bir saat, iki saati bile geçer. Çünkü burada on on iki tane, on üç tane kam-, e, telefonu sizlere e, göstermeye çalışıyorum. Hızlı bir şekilde sadece karşılaştırma anlamında. Ha bak bu telefon da iyiymiş abi, de bunda abi ben kullanıyorum da kötüymüş gibi yorumlarda mutlaka alta yazın dostlar. Yani e, abi örnek veriyorum. Abi ben bu Alcatel'i kullanıyorum, şöyle iyi şöyle kötü gibisinden. Bunu yazarsanız başka insanlar da istifade etsin bu konularda. Dostlar bilginiz olsun. Ben elimden geldiği kadar sizlere bir açık şekilde böyle bir e, listeleme yapmaya çalışırım. Serimizi tabii ki kaldığı yerden devam edecektir. Bilginiz olsun. Sadece sizden isteğim destek olmak için ücretsiz bir abone olmayı, abone butonuna basmanızı rica edeceğim. Evet, Samsung Galaxy J yüz yirmi iki megapiksellik ön kamerası var. Çok düşük geldi. sekiz gigabaytlık dahili hafızası, hafızası var. bir gigabaytlık RAM'i var. iki bin elli miliamperlik pilini görüyoruz. dört buçuk inçlik ekran boyutu. beş miliamperlik arka kamerası var. Sol görselde gördüğünüz gibi mikrofon, kamera ve flash'ını gördük. bir nokta üç gigahertzlik dört işlemci.
karşımıza çıkmaktadır. Önceden derdim ki ben hiç unutmam. Bu telefonlar ilk çıktığı zaman özellikle bu Samsung'lar, e, acaba biz de bu telefonları kullanabilecek miyiz gibisinden. Şimdi yüzüne bakan yok diyebiliriz. Çünkü gençler e, şöyle bir durum var. Teknoloji aslında ilerlemiş bu durumda. Yani ilerliyor değil, ilerlemiş. Teknoloji belli. Bunun bundan beş sene, on sene sonrası, yirmi sene sonrası zaten belirlenmiş. Yani bunu teknoloji üreten büyük köklü firmalar bunu zaten belirlemişler. E, diyorlar ki işte on sene sonra da bunlar olacaktır. Bunlar belli. Ancak biz tabii ki e, bu peki bunları neden piyasaya hemen sunmuyorlar? Bunlar hepsi pazarlama stratejileridir. Firmaların ayakta kalma satış stratejileridir. Gençler, bilginiz olsun. Peki biz bunları niye alamıyoruz? Tabii ki fiyatları e, ülke koşullarına göre değişiklik gösterebilmektedir. Çünkü, ve bu telefonlar e, çoğu değil hepsi Vestel dahildir arkadaşlar. Yurt dışından gelir. E, bazı markalar Türkiye'de toplanır, bir araya getirilir. Bilginiz olsun. Vestel Türkiye'de üretilmiyor. Vestel Türkiye'de aslında toplanıyor gençler, bilginiz olsun. Sebebi ise bu hepsi için geçerli. Bütün telefonlar. Her zaman söylüyorum videolarımda. Bu, bunun bilgisayar videoların, videolarında, işte oyuncu videoları, laptoplarda vesairelerde her zaman dile getiririm. Yarı iletken üretimi, yani bir silikon vadisi bizde olmadığı, gelişmediği, o aslında var da gelişmediği için yeterli seviyede gelişmediği, yani bunun ticaret anlamında, pazarlama anlamında gelişmediği, seri anlamında fabrika, fabrikasyon sistemi haline gelişmediği için hep yurt dışından gelmektedir. Ve bu yurt dışından gelene kadar da vergi artı vergi artı vergi artı vergi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yüzden yeni çıkan bir cep telefonu Amerika'da ya da üretildiği ülkede, Malezya'da üretilebilir, Çin'de, Kore'de üretilebilir, Japonya'da üretilebilir, her neyse fiyatı on birimse Türkiye'de yirmi otuz birime kadar çıkabiliyor. Bilginiz olsun. O yüzden tabii ki dediğim gibi hemen toplayacağım konuyu. Samsung bunlar ilk çıktığı zaman ben kendim için söylüyorum. Bir gün bu telefonları biz kullanabilecek miyiz diyorduk. Şimdi bu telefonlara aslında işimizi görmüyor. Yazılım gelişiyor, her şey gelişmiş, teknoloji gelişmiş. Ancak ben bu listeyi neden yapıyorum? Tabii ki bu listedeki telefonlarda şunları yapabiliyorsunuz. WhatsApp'a girebilirsiniz, Facebook'a girebilirsiniz, Twitter, Instagram, internette gezebilirsiniz. Ee, belirli çok yüksek F P S'li ya da böyle grafikli oyunlar dışındaki oyunları oynayabilirsiniz. Bir söz vardır. Alo diyor mu? Alo diyor filan gibisinden. Ama burada aşağılama, bindirme olarak yapmıyorum.
Buradaki olayımız yedi yüz elli T L ile bin T L arasındaki telefonları sizlerin karşısına getirmektir gayretim dostlar, bilginiz olsun. Çünkü seriyi tamamlamaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Evet, beni izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Bana destek için abone butonuna basmanız yeterlidir dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.